Beraber. Sayın Kocatürk merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Fulya Hanım.
Çok teşekkürler, sağlıklı günler diliyorum ben de size. Şimdi ben az önce detaylı bir şekilde dinleyebildiyseniz aktardım, zaten şu anda ekrana da yansıyor.
Hepimize
Şimdi Sayın Bakan da şöyle bir ifade kullanmış, vaka sayımızda kısmi bir artış var diyor.
Evet.
bin yedi yüz sekiz, dünkü vaka sayımız bin altı yüz otuz beşti. Aslında biz on bir Mayıs'ta bin yüz on dört vakayı görmüştük. on bir Mayıs'tan beri biraz bir yükselme var. Siz bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu neyi işaret ediyor? E, isterseniz buradan başlayalım değerlendirmeye.
Ee, tabii şimdi biz hatırlarsanız daha önceki yayınlarımızda yaklaşık bir hafta önce e, birazcık daha e, moralimiz iyiydi. Çünkü e, artık hastalığı kontrol altına alabileceğimizi gördüğümüzü söylemiştik. E, ancak bunun üzerine tabii bir taraftan da hayatın normalleşmesi gerekiyor ve kural koyucular, bilim kurulunun e, önerileriyle artık mevcut kısıtlamaları birazcık daha hafifletmek istediler. Çünkü artık hayata bir taraftan dönme e, hazırlıkları yaptık. Ekonominin dönmesi lazım, iş hayatının sürmesi gerekiyor. Evde artık uzun süre kalamayız. E, o nedenle kısıtlamalar gevşemeye başladı. Ama zaten bu kısıtlamalar gevşemeden önce de sizin de az evvel e, söylemiş olduğunuz gibi bazı uygunsuz e, sokağa çıkış nedenleriyle e, bir takım artışlar görüyorduk. Neydi onlar? İşte yaklaşık yedi ila sekiz günde bir bu hep tekrarlıyordu. İşte on bir Nisan günü ilk sokağa çıkma kısıtlamasından hemen yedi ya da sekiz gün sonra, yani on dokuz yirmi Nisan'da ciddi bir artış görmüştük. yüzde yirmi beş gibi. yirmi üç Nisan'daki dört günlük kısıtlamanın hemen öncesinde alışverişe çıkanlar ve hemen arkasında e, kısıtlamanın arkasından yine dışarıya çıkanlar nedeniyle yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'da. E, sonra bir Mayıs'ta e, yine üç günlük kısıtlama öncesinde ve yani altı yedi Mayıs'ta ve yine hatırlarsanız en son sizinle bağlandığımızda on iki Mayıs'a dikkat edin demiştim. E, nitekim de öyle oldu. on iki Mayıs'tan itibaren e, bu dört Mayıs'taki dışarıya çıkmaların yansıdığını gördük. Başka neyi gördük? Bir de bazı kısıtlamaların kaldırılması ile e, o günden beridir e, birazcık daha vaka sayılarının oranında artma görüyoruz. Ee, örneğin işte evvelsi günde on dört yaş altındaki e, kişilerin serbestliği vardı. Yine buna benzer kısıtlamaları kaldırılmaya başladığını görüyoruz. Şehirler arası ulaşımda bazı e, illerde gevşemeler başladı. E, bunların hepsinin bir miktar hasta sayısında ve oranında artış olacağını tahmin ediyorduk. Zaten bunu muhtemelen bakanlık yetkilileri de eminim ki ta, e, tahmin ediyorlardı. Ama açıkçası e, bir, bundan sonra bizim birazcık daha vatandaş olarak e, kural koyucunun değil de kendi kurallarımızı koyarak normalleşmeye başlamamız lazım ki biz bundan sonra e, devletin e, zorlamasıyla değil de kendimiz bu hastalıkla yaşamayı öğrenerek bu hastalığın e, üstesinden gelebilelim. Öbür türlü zannediyorum bu rakamlar böyle devam ederse e, artık kural koyucular e, kısıtlamaların bazılarını yeniden koymak zorunda kalacaklar gibi gözüküyor. Çünkü ben şimdi rakamlara bakıyorum. Bir taraftan Bazı istatistikler tuttuğum için onları buradan müsaadenizle bakacağım.
Lütfen, tabii ki lütfen.
Evet, hala vaka artış hızımız iyi. E, işte e, günlük test sayımız oldukça iyi, otuz sekiz bin civarında. Bunun altına mümkün olduğunca düşmememiz lazım. Çünkü az sayıda hastayı e, tespit edebilmek ve toplumdaki e, hastalıklı olmadan bulaşıcı olabilecek olan kişileri tespit etmemiz gerekiyor bu aşamadayken. Bu nedenle birazcık daha aktif e, olmak ve proaktif olmak sadece e, bulaşıcı...
Zaten Sağlık Bakanlığı'nın da size takip ediyorsunuzdur bir planı var. yüz elli bin kişinin taranması planlanıyor. Aslında bu da çok önemli bir fayda sağlayacaktır, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Burada e, tarama bir, bir katkısı da şu olacak. E, sadece P C R değil, aynı zamanda antikor testi de yapılarak şu anda Türkiye'nin bu hastalığa karşı ne kadar e, bağışık durumda olduğunu, kaç kişinin hastalanmış olduğunu göreceğiz. Yani keşke imkan olsa da birazcık daha fazla yapabilsek tabii ki bu özellikle de antikor testlerini.
Hı hı.
E, mevcut antikor testleri değil de bakanlığın bahsettiği daha e, duyarlılığı yüksek olan antikor testlerinden bahsediyorum. Böylelikle e, kimlerin iyileştiğini, e, kimlerin hala hastalığa açık durumda olduğunu göreceğiz. Bu niçin önemli? Bundan sonraki kısıtlamaların kaldırılacağı zaman e, acaba ne kadar kişi tekrar hastalanabilir? Ya da ikinci dalgadan korkuyoruz. Acaba o kadar çok korkmaya gerek var mı? E, işte biz mesela İspanya'da, e, İtalya'da e, bir takım te, e, tetkikler yapıldı. Bu bizim yapmak istediğimiz tetkikler gibi. Onların toplumda yüzde sekizinin bu hastalığı geçirdiğini gördük. Eğer buradan yola çıkarak Türkiye'de de yüzde sekiz ya da on civarında kişinin bu hastalığa karşı bağışık olduğunu bir şekilde ya da geçirdiğini düşünürsek daha çok ciddi sayıda hastalanacak e, riskli insan var anlamına gelir. Dolayısıyla da hala tedbirleri çok daha kısıtlayıcı o şekilde uygulamamız lazım. Tabii burada bakanlığın yaptığı güzel bir şey şu olacak. Tüm Türkiye'deki e, seçilmiş olan insanlara yapılacağı için hangi illerde, hangi ilçelerde, hangi yaş grubundaki kişilerin daha az ya da daha çok bağışık olduğunu da bu şekilde görebileceğiz. Belki buna göre kısıtlamalar da yapılacak ama şu anda bizim yapmamız gereken henüz ondan önce devam etmiş olduğumuz P C R testlerinin sayısını asla azaltmamak ve e, sürekli konuşuyoruz hep hatırlarsanız, aktif sürveyansa geçmemiz lazım. Yani işte kuaförlerde hastalık tespit edildi. Şimdi haberlerde verdiniz. Ama biz hep konuşuyoruz. Kuaförler daha açılmadan önce biz onlara zaten belli günlerde test yapmamız lazım diye. Ya da A V M'ler açıldı. A V M çalışanlarına test yapmamız lazım. Ya da sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde sizler çıkıyorsunuz, bizler çıkıyoruz ya da güvenlik görevlileri çıkıyor. Bu kişilerin hastalıktan, hastalığa karşı yakalanma oranları da çok yüksek. Hastalandıktan sonra bulaştırma imkanları da çok yüksek. O nedenle bu kişilerin de mutlaka daha şikayetleri olmadan önce bunların da testten geçirilmesi lazım. Şu anda biz tamam çok güzel bir politika izledik, çok da yol aldık ama şu anda artık giderek daha az sayıda vakamız var. Bu nedenle de filyasyon ekipleri özellikle sokağa çıkma kısıtlamasının son günlerine doğru test sayısında azalmayla karşı karşıya kalıyorlar.
E, ama biz birazcık daha çemberi genişletmemiz lazım özetle. E, sadece mesela şimdi ne yapıyoruz? Organize sanayi bölgelerine gidiyoruz. Orada e, testler yapıyoruz.
Testler.
Bunları birazcık daha genişletmek gerekir diye düşünüyorum. Öbür türlü bakın bu yeni vakaların oranında ciddi artmaya başladı. Son on günden beridir neredeyse çok güzel bir aşağı doğru iniş vardı. O on günden beridir stabil kaldık. Hatta e, ayın on birinde, on bir Mayıs'ta yüzde iki nokta beşe düşmüştü yeni vakaların oranı. Şimdi o arttı ve yüzde dört nokta yirmi dörde çıktı. Aynı şekilde günlük test yaptığımız kişilerden kaç tanesini hasta buluyoruz diye baktığımızda daha yüzde yirmi yedilerden yüzde üç nokta dörde gelmiştik. Çok sevindik on bir Mart'ta ama şimdi o da giderek arttı ve bugün dört nokta dörde yükseldi. Dolayısıyla e, bizim e, demek ki gevşetmediğimiz zaman bir miktar artacağını tahmin ediyorduk ama yani o bir iki gün değil, belli ki o artış devam edecek gibi gözüküyor. Birazcık daha herhalde dikkat etmemiz e, şart gibi gözüküyor. Ama öte yandan tabii ki
Evet, şimdi biz haberlerimize de aktarıyoruz. Size zaten görüyorsunuzdur çevrenizde. Yani sanki bir rehavet oluşmuş gibi bazı kişilerde maalesef. Yani sanki bu hastalık bitmişçesine işte kalabalık ortamlarda bulunanlar, işte o sosyal mesafe kuralına dikkat etmeyenleri görüyoruz. Ama belki de şu anda bilmiyorum katılır mısınız? Yani daha mı zor bir aşamadayız? Yani ilk bölümde e, evde kalmamız gerekiyordu. Şu anda da e, yine mümkün olduğunca evde kalmamız gerekiyor ama işte e, ifade etmiş olduğunuz gibi alışveriş merkezleri, kuaförler vesaire bazı e, yerler açıldığı için e, daha sosyal hayatın içine karışıyoruz. Dolayısıyla e, sosyal sorumluluk aslında daha fazla olması gerekiyor burada. Ne dersiniz?
kesinlikle katılıyorum. E, çünkü artık bu hastalığın, bundan sonraki bu hastalıkla beraber nasıl yaşayacağımızı da bu rakamlar gösterecek. Gerçi bu rakamlara bakarak her şeyi doğru yüzde yüz bilemeyiz. Çünkü bu rakamların da bazı dezavantajlı yönleri var. Bazıları geç ortaya yansıyor. Bazıları daha ayrıntıları eminim ki bilim kurulunda vardır ama bizim görebildiğimiz kadarıyla sadece bunlara bakarak e, işte şu tedbirleri almamız lazım, şunu yapmamız lazım gibi şeyler söylemek belki biraz hatalı olabilir. Çünkü çok daha detaylarını bilmek gerekir. Tüm bu rakamların çok daha e, kırılımlarını görmek lazım. Ama biz genel gidişata bakarak konuşuyoruz. Genel gidişatın da özellikle son günlerdeki o iyimser havamız giderek tamam bu virüsün üstesinden çok daha e, iyi geleceğiz, yaşasın dediğimiz e, rakamlara varamıyoruz. Mesela benim projeksiyonumda biz binin altına e, ayın on sekizinde gelecektik. on sekiz Mayıs'ta e, vaka sayımız binin altına gelecekti. Ama e, şu anda bu rakamlarla ne yazık ki uzadı. Yaklaşık yirmi beşine doğru e, çekmek zorunda kaldık biz bu e, tahminimizi. Dolayısıyla e, yani bizim işte televizyonda gösterdiğiniz bugün işte e, önümüzdeki dört günlük kısıtlama var. Aslında marketler pazartesi günü e, açılacak ama e, gördüğünüz pazarlarda e, çok sayıda insan maske takmıyor ya da maske takıyormuş gibi yapıyor. Çenesine koymuş, burnu açıkta. E, hatta pazarcı e, Satarken bile e, niyet ne gerek var ki zaten bu hastalık bitmedi mi diyor. Yani dolayısıyla biz çok rahatlamaya müsaitiz, gevşemeye çok elverişliyiz. O yüzden belki de birazcık daha e, kural e, koyucu ve cezai müeyyide, müeyyide gerekiyor. Yani biz maske takmayana ceza vermemiz gerekiyor. Bakın bu maskenin takılması zorunludur kardeşim. Eğer takmazsan bundan dolayı ceza uygulamamız gerekir dememiz lazım. Evet, birbirimizi uyaralım, rica edelim. Takmayanlara niçin takmıyorsun diyelim ama bunun bir cezai müeyyidesinin olması gerekir diye düşünüyorum. Öbür türlü biz çok çabuk gevşiyoruz çünkü.
Peki.
Ve biz bu gevşemeye de bu virüs asla tahammül edemez. Çünkü hemen ikinci yükselmeyi anında görebiliriz. Kendi elimizde bu günleri yaratmamız lazım.
Peki.
Çünkü bir sürü şeyimiz aksıyor. Bazı tedbirleri mecburen gevşetmek zorunda kalıyoruz ama bazı şeylere de dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Mesela daha hala aşı bulamadık, ilaç bulamadık, serum bulamadık.
Toparlayacak olursak.
Dolayısıyla toparlayalım.
Hı hı.
Dolayısıyla daha çok e, e, uğraşmamız gerekiyor. Bakın Güney Kore hastalığı yendik dedi. Hemen gördünüz nasıl ikinci e, kez tekrar Çin de aynı şekilde.
Evet. O zaman e, siz burada topluma dikkatli olma uyarısını yaptınız.
on bir milyon kişiye test yapıyorlar.
E, bu noktayla isterseniz bu bölümü sonlandıralım. E, daha dikkatli olmamız gerekiyor. Üzerimize düşen aslında daha büyük bir sorumluluk var bu aşamada, virüsle mücadelenin ikinci aşamasında. Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'le konuştuk, göğüs cerrahisi uzmanı. Biz şimdi bir araya gidiyoruz. Aranın ardından ana haber bültenimiz devam edecek.